If you want it now, jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Hızını alamadı. Nereye gidiyorsun?
Ben yaz festivaline gidiyorum ama benim gittiğim festivalde işte hem şezlongda güneşlenebiliyoruz, hem konserler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle tatlı bir festivaldeyim.
Tamam, peki gel.
Ay.
Merve.
Ben beğendim seni Burcu. Gayet güzel. Sadece hani acaba elbisen böyle bir tık daha farklı bir renkler mi olsaydı diye düşündüm ama bununla da yani yakıştırdım. Şu yaka olayını sevdim. Hatta şu saçını şöyle at. O güzel böyle gerdanın görünsün.
Evet, buradan bana yakamı böyle yapmam konusunda fikir veren çok değerli bir beyefendiye <laughs> teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Şu beyefendi bir bize uğramadı.
Çok güzel olmuş. O beyefendi kim? Kim?
Baş harfi U.
Uğur Bey. Uğur Bey canımız. <laughs> Sonra diğer harfi de U.
Bir tane U falan. Adam asmaca.
Oku bakayım.
Uğur!
<laughs> Gamze.
Uçuş uçuşsun. Uçuyorsun. Güzel üzerindeki. Ya sana şu yaka çok yakışmış. Yani buran çok güzel görünüyor.
Gerçekten.
Zaten saçların yani bebek saçı gibi. Kıskanıyorum senin saçlarını çünkü bende kaynak var. Yani çıt çıt var.
Aa, teşekkür ederim.
Çok güzel duruyor saçların falan.
Ama kıskanma Öykü Hanım, nazar değdi biliyorsunuz, değil mi?
Niye?
Bilmiyor musunuz?
Değilsin, benim olmayan senin de olmasın dermişim.
O kadar güzelsin ki.
Evet aşkım.
Vay.
Ben çok beğeniyorum seni.
Gözlerin çok... Evet, gözleri şey oldu, ne oldu?
Teşekkür ederim.
Alerji falan oldu.
2 gündür evet alerji oldum Öykü Hanım. Şu iyi halim. Çünkü damla falan kullandım.
Makyaj yapmadım bugün değil mi?
Evet, çok az bir makyaj var suratımdaki, yalvardım içeride yapmamak için direttiler. Ben de dedim ki hayır, yapacağız birazcık çünkü çirkin çıkmak istemedim. Gözlerim kıpkırmızı.
Neyse ki şapkanla kurtarmışsın olmayan makyajını ama sen öyle de güzel görünüyorsun.
Evet. Işığı kesiyor çünkü de o yüzden çıkaramadım şapkamı. Özür diliyorum.
Ya ben çantanı ve ayakkabını beğenmedim. Onun haricinde gayet güzel görünüyorsun.
Valla söylemesen özellikle böyle bir makyaj yapılmış ve de çok da güzel olmuş.
Ha.
Evet, hiç fark edilmiyor.
Aa, teşekkür ederim.
Simay.
Tüh.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu elbisenin için yanından getirdiğin çanta neydi?
Yanıma siyah bir tane çanta getirmiştim ama Neslihan'dan dün rica ettim. Dedim ki Neslihan lütfen bana hasır çanta getir.
Ben bunu sormadım.
O da bana getirdi hasır çantasını. Siyah bir çanta getirmiştim.
Ne yapayım?
O da şunun gibiydi. Bak bu deri ya siyah.
Aha, görüyorum.
Bu da bunun gibi küçük.
Aha.
Böyle düz, portföy değil, portföyden biraz daha küçük, dikdörtgen bir şey.
Allah'ım bileydim böyle cevap vereceğini, yemin ediyorum <laughs> sormazdım.
Öyle bir şey getirdim.
Neden sorduğunu bir de biz anlasak.
Neden sordum biliyor musunuz? Neslihan'ın çantası birebir uymuş bence elbisesine ama eğer Neslihan olmasaydı, o çanta olmasaydı kafasındaki kombinleyeceği çantayı merak ettim.
Ha. İşte bununla uyum yapacaktım.
Yani deri mi olacaktı diye. Çünkü üstündeki
Evet.
Ne kadar fenasın kız.
yazlık bir şey olduğu için. Niye canım?
Nasıl geldi aklına o? Gittin oradan onu, o çanta onunmuş, onu oradan aldın oraya koydun, çantayı yerine koydun.
Aşkım ben bu koltukta boşuna oturmuyorum burada yani.
<laughs> Oradan kesiyor.
Söke söke <laughs> böyle şeylere dikkat ede ede.
Tabii. Söke söke göme göme.
<laughs> Yok canım, gömmek için değil.
Aynen.
Yoksa mesela saçını neden öyle yaptığını sorardım.
Hiç gömmedin zaten.
Kemal Bey aylardır saçını at kuyruğu yap diyor mesela. Bunu söylerdim. Bakın söylüyor muyum?
Değil mi? Değil mi?
Hayır.
Ama şapka taktım.
Aa!
Şapka taktığım için toplayamazdım ki Öykü Hanım.
Vallahi onun hesabını jürinin karşısında Kemal Doğulu'ya verirsin.
Ben seni bugün çok beğendim gerçekten ama üstündekilerin rengi evet daha mı değişik olsaydı ya da derilerle mi kombinlemeseydin ama genel haline baktığım zaman yakışmış.
Neden deriyle yaptım biliyor musunuz? Çünkü bohem bir hava yaratmak istedim o yüzden.
Bohemi de mi Neslihan öğretti?
Yok, boho şık.
Çok.
Günlük hayatta genelde böyle uçuş uçuş şeyleri seviyorum. Böyle bir kere de böyle gelmek istedim buraya.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkürler. Nereye gidiyorsun?
Festivaldeyim.
Hangi <laughs> festival dermişim ben?
Bir yaz festivalindeyim. İşte konserler oluyor. İşte bir yandan denize giriyoruz, bir yandan güneşleniyoruz.
Ha.
Yani öyle bir yerdeyim.
Ben elbiseni çok sevdim. Elbisenin yakasını çok sevdim. Bu yakayı ben çok severim normalde. Sana da çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Şapkan, ayakkabın ve çantanı çok beğendim. Birbirine çok yakıştırdım. Şapka da bu arada sana çok yakışmış.
Ay, teşekkür ederim.
Gözlüğünü tak. Gözlük varken çok daha güzel görünüyorsun.
Ha, aslında bunu ışıklardan korunmak için almıştım ama takmıştım daha doğrusu.
Böyle mesela o festivaldeki o sıradan kızlar gözümün önüne geldiğinde <laughs> sen orada çok dikkat çekici bir halde gezebilirsin.
Ay. Teşekkür ederim.
Dersin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Ya teşekkür ederim Kemal Bey. Şu an daha iyiyim.
Senin makyaja ihtiyacın yok. Çok güzelsin zaten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne oldu anlamadım.
Lan sus.
Teşekkür ettim. Bana söylediniz ya o yüzden.
Ha, Burcucu.
Bana ne zaman iltifat etseniz her zaman üzerine alınıyor Aleyna.
Aleyna'nın bir takım sorunları vardı o yüzden.
Çözemedik.
<laughs> Atlatamadığı travmaları var. Neyse senle ilgileniyorum şu an. Çok havalı gözüküyorsun.
Ay teşekkür ederim.
Çok yakışmış renkler. Evet, bir çıt daha canlı renkler de tercih etsen daha da güzel olurdu ama bu renkler de çok güzel olmuş. Beyaz tenlisin. Ayakkabın güzel, çantan güzel, şapkan güzel, sen güzel, tarzsın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Burcu.
İvana Hanım hoş bulduk.
Evet, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ah, elbisenin dezeni bayıldım. İnanılmaz yakıştı sana. Omuzdaki sen indirdin bunu, değil mi?
Ben indirmişim gibi oldu. <chuckles>
Ha. Normalde yukarıda ama sen böyle bir indirdin.
Evet. Ha evet evet. Aslında o şekilde. Hı hı.
Hem de boyunu uzadı aynı zamanda, hem de omuzunu geniş gösterdi. Çok güzel bir dekolte yaptın. Bu kadar büyük şapkalar minik, minyon kadınlara ben tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Ama sen platform ayakkabı giydin bunun altında.
Evet.
Hiç minyon görünmüyorsun. Çok güzel oldu her şey. Her şey denginden ve proporsiyona göre doğru yaptın.
Bana bir daha minyon der misin?
Minyon.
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 Ya seni.
Minyon.
<laughs> Minyon.
Çantada bayıldım. Yani bütün olarak çok güzel bir akış görüyorum. Su gibisin.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Aleyna atlayacak biliyordum.
<chuckles>
Ders.
O sizin su gibiliğiniz.
Ben de bütün jürinin dediği gibi ama festivale gittiğin için festival gibisin.
Katılmak istiyoruz. <laughs>
Ya teşekkür ederim.
Festival.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Güle güle.